Çin'de tespit edilen günlük Covid on dokuz vakalarının sayısı salgının başladığı iki bin yirmi yılının ilk aylarından bu yana en yüksek seviyeye yükseldi. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu dün Çin anakarasında üç bin yüz yirmi iki yeni koronavirüs vakası tespit edildiğini açıkladı. Semptom gösteren hasta sayısı önceki güne göre üç kattan fazla artarak bin sekiz yüz yediye çıkarken semptom göstermeyen vakaların sayısı ise bin üç yüz on beş olarak kayda geçti. A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Rusya'nın Ukrayna saldırısının Avrupa'nın demokrasi ve güvenliğini de tehdit ettiği uyarısında bulundu. Kamala Harris, Demokratik Ulusal Komite'nin toplantısında yaptığı konuşmada Rusya'nın saldırısına karşı A B D, NATO ve Avrupalı müttefikleri arasındaki birliğe vurgu yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'le bir araya geldi. Görüşmede Türkiye ile Yunanistan arasındaki anlaşmazlıklara rağmen iletişim kanallarının açık tutulması ve ikili ilişkilerin iyileştirilmesi konusunda mutabık kalındı. Görüşmede iki ülke arasındaki on milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşma doğrultusunda atılacak adımlar da masaya yatırıldı. Ukrayna'nın Çernihiv kentinde Rusların hava bombardımanında bir binaya isabet eden ama patlamayan bomba çıkarıldı. Rusya-Ukrayna savaşında on sekizinci güne girildi. Rusya'nın saldırısına uğrayan birçok kent merkezi harabeye dönmüş durumda. Çin'le Hindistan ihtilaflı sınır hattında gerilimi düşürmek üzere yirmi iki aydır sürdürülen görüşmelerde Haziran iki bin yirmide çatışmaların yaşandığı sınırın batı bölümünde güvenliğin ve istikrarın sağlanması için geçici uzlaşma sağladı. İki ülke orduları arasında kolordu komutanları düzeyinde yürütülen görüşmelerin on beşinci turu dün Moldo-Çuşul hudut noktasının Hindistan tarafında yapıldı. A B D'li gazeteci Brent Renaud'un İrpin'de hayatını kaybettiği açıklandı. Kiev bölgesi polis şefi elli bir yaşındaki gazetecinin vurularak öldürüldüğünü duyurdu. A B D'li gazetecinin New York Times'ta çalıştığına dair iddialar üzerine gazeteden açıklama geldi. Söz konusu açıklamada Renaud'un ölümünden derin üzüntü duyulduğu belirtilerek gazetecinin New York Times'a geçmişte katkı sağladığı ancak hali hazırda gazeteyle ilişkili şekilde Ukrayna'da bulunmadığı aktarıldı. Türkmenistan'da dün yapılan seçimlerde iktidardaki devlet başkanı Berdimuhamedov'un halefinin kırk yaşındaki oğlu Serdar Berdimuhamedov olması bekleniyor. Berdimuhamedov sekiz adayla birlikte babasının koltuğuna geçmek için yarıştı. Son yıllarda hızla yükselen oğul Berdimuhamedov hali hazırda devlet başkan yardımcısı olarak görev yapıyordu. iki bin altı yılından beri iktidarda olan altmış dört yaşındaki devlet başkanı Berdimuhamedov bir ay önce yaptığı açıklamada görevinden çekileceğini duyurmuştu.